Bu film sizce izlemeye değer mi?
İzlemeye değer diyorsanız beğen tuşuna basın. Eğer tamamen zaman kaybıysa yorumlara yazın. Ben hala izleme fırsatı bulamadım ama herkes yılın en gerilim dolu politik filmi diyor. Gerçekten söylendiği kadar etkileyici mi, yoksa sadece konusuyla mı ilgi çekiyor? Bu tarzda politik gerilim filmler biliyorsanız yorumlarda yazın. Konu özeti. A House of Dynamite, kimliği belirsiz bir nükleer füzenin Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru ilerlemesiyle başlayan küresel bir krizi konu alıyor. Hikaye Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın gözünden anlatılıyor ve Beyaz Saray Kriz Odası ile Amerika Birleşik Devletleri Stratejik Komutanlığı'ndaki ekibin, füzeyi kimin fırlattığını bulmak ve bir karşı saldırı planı oluşturmak için verdiği zamana karşı mücadeleyi gözler önüne seriyor. Konu ve tema değerlendirmesi. Film, nükleer bir saldırı tehdidi karşısında hükümetin karar verme süreçlerindeki panik, etik çatışmalar ve kaosu ustaca işliyor. Sadece 18 dakikalık bir zaman diliminde geçen hikaye, dünyanın kaderini belirleyecek anların ne kadar kırılgan olduğunu izleyiciye hissettiriyor. Politik gerilim türünü sevenler için tempolu, diyalog ağırlıklı ve düşündürücü bir yapım.